Merhabalar arkadaşlar. İsmini öğrenebilir miyim?
Merhaba. Ömer Faruk.
Ömer, çok güzel ismin var senin.
Furkan Afşar.
Furkan kardeşim.
Evet abi.
Şöyle Ömer'den başlayalım. Adalet olarak ilk önce inşallah. Bir Müslüman olarak faiz sisteminden rahatsız oluyor musun?
Yani abi evet.
Yani biraz böyle az rahatsız oluyormuşsun gibi geldi.
Ya abi yani duruma göre değişiyor olay.
Ya <laughs> Müslüman da duruma değişme, göre değişmez. Rahatsız oluyor mu olmuyor mu?
Ya oluyorum tabii, neden olmayalım yani.
Sen oluyor musun kardeşim?
Ben rahatsız oluyorum abi.
Faizin ne gibi zararları olabilir bize kardeşim?
Va- Faizin ne gibi zararları olabilir bilmiyorum da çok günah olduğunu biliyorum. Ne gibi fazla öderiz abi.
Büyük günahları. Fazla ülkemizi ne gibi sıkıntılara sokar?
Sıkıntıya gireriz. Ülkemizi abi ülke olarak bakarsan ülkemizi sıkıntıya sokmaz ki. Devlet daha çok kazanır faizden.
Vallahi faizin girdiği yer batar.
Faizin girdiği yer batar abi, dini boyuttan düşünürsen orası öyle.
Bence dini boyuttan düşünelim, öyle güzel bir röportaj.
Tabii her şeyi dini boyut, boyutta düşünmek lazım ama hani şu anki bu devirde herkes dini boyutta düşünmüyor abi.
Allahu Teala faiz yiyene bana savaş açtığını söylüyor. Faiz demek Allah'a savaş açmak demek
Aynen öyle.
Aynen.
arkadaşlar.
Faiz yiyen insan annesiyle zina etmiş gibi olur diye biliyorum.
Kesinlikle, kesinlikle öyle bir hadis-i şerif var.
Aynen.
Hatta diyor ki Kabe'de zina etmiş gibi olur Peygamber Aleyhisselam.
Aynen.
Peki şöyle bir soru sorayım, sizi kolaylaştırayım soruları inşallah arkadaşlar.
Tabii ki abi, sıkıntı yok.
Kurban nedir sence arkadaşım?
Kurban abi bize verilmiş olan bir ibadettir, paylaşmaktır, mutluluktur. Ne bileyim işte hani insanların arasını daha sıkı tutmak. Bayram yani beraber olmaları.
Ba- hayvan hakları olsun, bazı sosyete takımı olsun diyorlar ki hayvan kes, biz hay- kurban bayramında hayvanları katlettiğimizi düşünüyorlar. Müslümanlar olarak biz hayvanları katmediyoruz yoksa Allah'ın emrini mi yerine getiriyoruz?
Abi o hayvan keşke kesilse de Allah'ın huzuruna kurban olarak gitse yani.
Yani değil mi? Çok çok güzel soru.
Böyle bir şey var, anladın mı?
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Aynen öyle.
Abi ben ne düşünüyorum? Kurban kesmek, bunu Allah bize hani sonuçta farz kılmış kurban kesmeyi.
Evet.
Kurban kesmek insanların bağını da güçlendiriyor. Sonuçta zengini de fakiri de hepsi et yemiş oluyor.
Şurada çok güzel, çok güzel söyledin.
Paylaşmış oluyor.
Zengin ve fakir et yemiş oluyor değil mi?
Aynen öyle abi. İkisi de aynı kefeye gelmiş oluyor.
Aynen.
Abi et yemek kadar güzeli var mı zaten ya?
Ben de eti çok severim.
Ben de çok severim yani,
<laughs>
Hani hayvanları kurban etmesek, hani düş şey hayvan hakları diyorsun ya abi.
yiyeceksin.
Evet abi.
E, onlar nasıl et yiyecekmiş?
Vallahi bir hoca diyor ki babasının tarlasından mı çıkıyor bunlar diyor.
Aynen onu biliyorum abi.
Yok abi zaten öyle bir şey yani bana göre çok yanlış bir düşünce.
Yani değil mi?
Etsiz yemek, et giren yere dert girmez abi.
Gerçekten bir de et, et yemeyenin ahlakı değişir diyor Peygamber Aleyhisselam.
Aynen öyle.
Yine bir soru sorayım.
Tabii abi.
En çok neyinizi kaybetmekten korkardın?
Öncelikle ailem, sonra ve kız arkadaşımı mı kaybettim zaten. <laughs> Öncelikle ailem abi.
Ama işte niye kaybettin biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Kaybetmekten korkarsan kaybedersin. Ç- sen ne?
Aynen abi, kaybettim.
Abi öyle dersen olmaz şimdi. Ben en çok imanımı kaybetmekten korkarım.
Gerçek. Bak işte bu değerli bir şey. Bunu ben de kaybetmekten korkarım. Ama inşallah imanı yaşarsak Allah güçlendirir.
E yani diye, inşallah abi. Ama o giderse de sıkıntı abi öbürü de. Allah korusun.
Şöyle gelelim. Bu bizim elimizde olan bir şey değil mi imanı kaybetmek?
Tabii ki abi e, bir şeylerden yani abi görüyorsun yani e, aile yaşantısı bir nevi söyleyeyim, o imanı sana kimse vermezse hani imansız da olursun.
Tabii ki bizim elimizde abi.
Hani biz de yapıyoruz gençliğin verdiği bir şeyler ama hani bir şeylerin günah olduğunu vesaire her şeyin bilincindeyiz. Ama bu ateş yani, o yüzden yakıyor. O yüzden bir şeyler yapıyoruz ama hoşnut muyum? Olduğum da oluyor ama ben bunun farkındayım. Kötü olduğunun farkındayım. Ama abi üzülüyorum yani.
İmanın en düşük seviyesi kardeşim üzülmektir. Ne mutlu ki size üzülüyorsunuz. Ya hiç üzülemeyenler ne yapacaksa?
Aynen. Ya vicdanımız rahat olsaydı abi güç, günah işlediğimiz zaman o daha kötü.
De, deme, deme kardeşim. Bir de size şöyle bir soru sorayım.
Buyur abi.
Müslümanlar dinlerini neden Kur'an'dan öğrenmeyip başkalarından öğreniyorlar sence?
Abi hiçbir adam bir kere camiye girmemiştir yani. Kimseyle muhabbet etmemiştir. Ne bileyim bir küçüklüğünde Kur'an kursuna gitmemiştir. Hani bayram namazına kalkmamıştır. Cuma namazına kalkmamıştır. O yüzdendir yani.
Sence?
Abi şöyle bir şey var. Hani insanı araştırmak zor gelir.
Evet.
Demir, der ki o adam araştırmış, ben niye bir daha araştırayım diye düşünür.
Deme.
Kolay yola kaçar, ondan öğrenir.
Ama o yanlış yapıyorsa,
O yanlış yapıyorsa işte araştırmadan bunu bilemez ki insan.
işte toplum bu yüzden hep yanlışa gidiyor.
Evet.
Kur'an evimizde, yakınımızda, ayağımızın ucunda. Ya arkadaş dedi ya sevgilimi kaybetmekten vazgeçin.
Aynen.
Ben şimdi mesela kendi açımızda sevgilimiz bir mesaj yollasa elli kere bakarız.
Oo, <laughs> direkt gideriz abi.
<laughs> elli kere bakarız ama Cenab-ı Hak bize Kur'an yollamış değil mi?
<laughs> Beş kere çağırır ve gitmeyiz.
beş kere çağırıyor, bakmıyor. Hatta öyle bir fıkra var. Nasrettin Hoca beş kere komiseri çağırıyor, komiser gelmiyor. Komiser de bunu üç kere çağırıyor, gelmiyor. <laughs> Diyor ki niye gelmiyorsun? Sen üç kere çağırdın gelmedin, ben beş kere çağırıyorum sen gelmiyorsun diyor. Yani günde <laughs> Cenab-ı Hak bizi beş kere çağırıyor değil mi?
Aynen abi.
Arkadaşlar güzel bir röportaj oldu. Teşekkürlerimizi sunuyorum sizlere.
Biz de teşekkür ederiz abi.
Habibullah T V ailesine bir şey demek istiyor musun Ömerciğim?
Herkese sevgilerimi gönderiyorum abi. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Sen?
Allah razı olsun. Allah yolunuzu açık etsin abicim.
Kestik.